Osmanlı'nın kurucusu Osman Bey'in vefatından sonra başa geçen Orhan Bey, Osmanlı'yı küçük bir beyliği aşan bir devlet haline getirdi. Orhan Bey döneminin en önemli gelişmelerinden biri 1326'da Bursa'nın fethedilmesiydi. Bursa, Osmanlı'nın ilk başkenti yapıldı. Böylece Osmanlı hem stratejik bir konuma sahip oldu hem de ekonomik anlamda güç kazandı. İpek Yolu üzerindeki bu şehir Osmanlı'ya ticari gelirler sağladı ve devletleşme yolunda büyük bir adım oldu. 1327'de İznik'in alınmasıyla Osmanlı'nın eğitim hayatı da şekillenmeye başladı. Burada kurulan İznik Orhaniye Medresesi Osmanlı'nın ilk medresesi kabul edilir. Bu medrese hem dini hem de bilimsel eğitim vererek devletin idari ve kültürel yapısını güçlendirdi. Orhan Bey döneminde askeri alanda da önemli yenilikler yapıldı. Osmanlı'nın ilk düzenli ordusu olan yaya ve müsellem birlikleri kuruldu. Yaya birlikleri yaya piyadelerden, müsellemler ise atlı askerlerden oluşuyordu. Bu düzenleme Osmanlı'nın fetihlerde daha disiplinli ve başarılı bir orduya sahip olmasını sağladı. Orhan Bey, Osmanlı'yı beylikten devlete dönüştüren padişah olarak bilinir. Onun zamanında ilk vezirlik makamı kuruldu ve vezirlik görevine Alaaddin Paşa getirildi. Bu adım devlet işlerinin daha düzenli yürütülmesine katkı sağladı. Ayrıca Orhan Bey, yönetimde kardeşi Alaaddin Paşa'nın fikirlerinden de yararlanarak devlet teşkilatlanmasını güçlendirdi. Orhan Bey, Bizans ile mücadele ederken aynı zamanda siyasi evlilik yolunu da kullandı. Bizans İmparatoru 6. Yannis Kantakuzenos'un kızı Theodora ile evlendi. Bu evlilik Osmanlı-Bizans ilişkilerinde diplomatik bir adım oldu. Ancak Osmanlı ilerleyişini durdurmadı. Orhan Bey'in oğlu Süleyman Paşa döneminde Rumeli'ye geçiş hazırlıkları başladı ve Osmanlı giderek büyüdü.